Peki koronavirüs sürecinde bütün bu tüketim nasıl olmalı? Yani nasıl bir yol haritası takip edilmeli? Özellikle beslenme bu dönemde önemli deniyor. Gerçekten beslenmekten fazla yemeyi, fazla enerji almayı, fazla gıda almayı mı anlamalıyız? Bunları konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut'la, Turgut Özal Üniversitesi Rektörüyle. Hocam iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı süreçler olsun, Ramazanlar olsun diyelim öncelikle.
Siz de iyisiniz.
Korona mücadelesinde gerçekten ülkemiz ciddi bir mücadelede iyi görünümde. Bugünkü haberlerde gerçekten moral verici. Bu anlamda da teşekkür ediyoruz hem Sağlık Bakanımıza başta. Beslenme ile ilgili konularda da sorularınızı bekliyorum. İnşallah aynı zamanda biyokimyasal anlamda da yapılan çalışmaların bir nevi bu sürece hem beslenmenin az önce söylediğiniz pazardan alınma sürecinde işte eve getirilen gıdaların hijyeni nasıl olacak gibi bu konularda bizler hani bilimsel anlamda üzerimize ne düşerse paylaşmak istiyoruz.
Eyvallah. Şimdi burada mesele şu, özellikle biraz daha hocanın sesini alabilirsem iyi olacak.
Tabii.
Şöyle bir durum var. Marketten, manavdan yiyecekler eve getiriliyor. Getiriliyor ama biz şunu anlıyoruz. Bu süreçte güçlü olmamız gerekiyor. Direncimizin iyi olması lazım. İyi beslenmemiz lazım. İyi beslenmek nedir? Oradan başlayalım mı hocam?
Olur. Şimdi öncelikle iyi beslenmek deyince vücudun stres moleküllerine karşı güçlü olabileceği vitamin ve mineral desteğinin içerisinde olduğu gıdaları tüketmemiz gerekiyor. Bu süreçte özellikle antioksidanlar dediğimiz stres moleküllerine kalkan oluşturacak besinleri tüketmemiz gerekiyor. Bu besinler nedir? Örneğin içerisinde likopen dediğimiz antioksidanları içeren domatestir. Yeşil biber mesela C vitaminini yüksek derecede tüketmemiz gerekiyor. Bunun içerisinde kırmızı biberde yine C vitamininden zengin limondur. Hani portakal bulunabilirse yine yeşil renkli işte eriktir, kayısıdır, işte sarı renkli yine böğürtlendir. Bunlarda da yine ciddi anlamda antioksidanlar dediğimiz vücudumuzu güçlü tutacak. Dengeli beslenmek bu süreçte zor biliyorum. Hani çarşıya pazara giderken sosyal mesafeyi korumamız çok önemli. Bu süreç içerisinde çevreye verdiğimiz mesaj çok önemli. Aynı zamanda yiyeceğimiz, aldığımız besinlerin yeni yaz meyveleri çıkıyor. Çağla gibi şu anda bulunabilecek, immün sistemi güçlendirecek çok ciddi içerisinde molekülleri barındırıyor. Bunları tabii Ramazan süreciydi bu süreçte. Ramazan sürecinde de tabii gerek iftarda işte karpuzdur, kavundur, bundan sonra süreç içerisinde bunların her biri işte her biri hastalıkları uzak tutma anlamında. Elma mesela bir elma, günde bir elma tüketmenin bu süreçte hastalıkların önlenmesi anlamında ciddi katkısı olduğunu gösteriyor. Yine ciddi anlamda İçerisinde karbonhidrattan uzak sebze ve meyvelerin tüketilmesi sırasında aldığımız içerisinde çok şeker olmayan, yani karbonhidrattan daha az zengin olan belki sebze ve meyvelerin tüketilmesi bu süreç içerisinde ciddi bizlerin sağlığının korunması anlamında önemli. Bol yeşil sebze tüketmek, tabii bunları tüketme esnasında da içerisinde bulunan bu vitaminleri COVID'e tüketeceğiz diye alıp hani pişirme önerilerinden belki biraz bahsedebiliriz. Aynı zamanda da bunların eve gelme sürecinde nasıl bir sürece müdahale etmek gerekiyor? Tabii biz biliyorsunuz Malatya Turgut Özal Üniversitesi aynı zamanda kayısıyı da öneriyoruz. Bu süreç içerisinde bulunan A vitamini, K vitamini gibi vitaminlerin bulunması bilimsel çalışmalarda kanıtlanmış sonuçları da var. Şu anda belki yaş bulunamaz. Kuru kayısı, sarı renkli olanda da kükürtlü kayısı, onun da sağlığa ciddi faydalı etkileri var biliyorsunuz. Daha doğrusu bizler önerirken diğer taraftan bilimsel çalışmaların da bilim insanı olarak yaparak bunları söylüyoruz. Bunun yanında hani portakaldır, işte greyfurttur, C vitamini içeren gıdaların, meyvelerin, sebzelerin bulunmuş olması bizim yaza giriyor olmamız koronayı atlatma sürecinde pozitif bir etki gösterecek. Beslenmemizi daha güçlü kılacak bu anlamda. İnşallah bu Ramazan'dan sonraki süreçte bayram var. Hani orada da bu sürece dikkat etmek gerekiyor. Bizim tabii bunları eve getirdiğimizde nasıl bir muamele etmemiz gerektiğiyle ilgili öneriler sunmak isterim.
Evet.
İsterseniz siz bu konularla ilgili bizim kamuoyunda hani işte yanlış bilinen bazı gerçekler de oluyor. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. Mesela işte sebzeler geldiğinde işte poşetlerde çünkü 92 santigrat dereceye kadar koronanın üzerinde kalmasıyla ilgili bir makaleler de bulunmakta biliyorsunuz. Bunu önlemek için sıcak suya atmak yerine eğer poşetle geldiyse poşetleri uzaklaştırıp çift poşetle geldiyse hani birini atıp diğer taraftan da bunları eve geldiğinde mutfakta özellikle işte kadınlar veya işte hepimiz bir şekilde geldiğinde bunların temizlenmesi anlamında dikkat etmemiz gerekiyor. İşte sirkeli suda mı bekletelim yoksa neyde bekletelim? İşte tuhaf uygulamalara koymamak lazım. Aşırı kaynatmak gibi, vitaminlerini öldürmek gibi. Onun yerine karbonatlı su öneriyorum. Çünkü bu karbonatın içerisinde bulunan pH dediğimiz hani o alkali ortam bu mikroorganizmanın veya işte viral zararların uzaklaştırılmasında faydalı oluyor.
Hocam burada özellikle alınan sebzeler, meyveler, tabii hepsi olmayabilir de sirkeli suda bekletiliyor.
Ve
Bu doğru bir yöntem midir?
Şimdi şöyle, sirkeli suda bekletilmesiyle ilgili değişik görüşler var. Hani bununla ilgili sirkeli suda da elbette ki onun da öldürme etkisi vardır ama hani uzun vadede sirkeli suda bekletmenin hani bazı belki uygulanabilecek tarım ilaçlarıdır.
Evet.
Bunlarla ilgili kalıntıların olmasıyla ilgili belki aktive olmasıyla ilgili çeşitli makaleler de var. Hani bilimsel anlamda da bunlar da çok fazla söyleniyor. Hani araştırmaları da mevcut. Bizim hani benim daha çok işte karbonat bulabilirsek hani bu süreçte karbonatla, sirkeyle de olabilir. Onun da sonuçta içerisindeki o asidite öldürebilir. Biz tabii bir anneannelerimizden öğrendiğimiz metotla hani elimizde sirkeli suda yeşillikleri bekletiyoruz ama hani kimyasal olarak aktive olma etkisine bağlı olarak benim de hani biyokimyacıyım ben aynı zamanda.
Evet.
Bunların riske karşı önlenmesinde hani alkali ortamı, besinlerin ayrıca vücuda alındıktan sonraki süreç içerisinde de faydalı olması anlamında da, sağlığa faydalı olması anlamında da bu anlamda ben hani karbonatlı suda bekletilmesini daha fazla öneriyorum.
Anladım.
Tabii sirke varsa sirkeyle de muamele edilebilir. Bu da hani bir şekilde bu süreçte, çünkü biliyorsunuz korona sürecinde en çok insanlarımız evinde ne varsayı tüketmeyi öğrendi. Çok fazla çarşıda, pazardayı, hani sosyal mesafeyi şu anda Sayın Cumhurbaşkanımız da açıkladı. Gerçekten hani güzel çıkacak yaşlılarımız, gençlerimiz ama bu süreç içerisinde de özellikle gerek AVM'ler olsun, gerek şeyde alışverişte işte pazar yerlerinde sosyal mesafeyi birbirimizden hani ayrı tutarak, çünkü tükürükle hala öksürmeyle bulaşma riski var veya işte meyveyi sebzeyi eve getiriyorsa bunun içerisinde tekrar bulunma olasılığı var veya pişmemiş gıdalar eğer geliyorsa bunların her birinin risk potansiyeli bulunmakta olduğu için biraz daha et ve et ürünleriyle ilgili de pişirilme sürecinde bu tür koronavirüs gibi virüslerin bu yaşama olasılığı yok.
Anladım.
Hani kaynar su derecesinde bunlar ölüyor diye bilimsel çalışmalar mevcut.
Anladım. Anladım. Şimdi burada kısa bir cevap istiyorum.
Tabii.
Bu süreçte insanlar sanki biraz daha fazla tüketerek, yani biraz daha fazla beslenerek daha ciddi bir bağışıklık sistemi oluşturduklarını düşünüyorlar. Bu doğru bir düşünce midir?
Tam tersi, aksine şöyle, bizim bu beslenme sürecinde daha az tüketerek derken hani beslenmemizde dengeli beslenerek, porsiyonlarımızı ölçülü koyarak, yani işte bir karbonhidrattan uzak tutturup, hani uzak durup derken bu Ramazan sürecinde de hani insanın canı tatlı istediğinde de yemeyerek değil de hani bu süreçte mümkün olduğunca az tüketerek, ama bu az tüketme de hani doydumla doymadım arası diyelim.
Evet. Evet.
Ne çok tüketeceğiz ne de hani bu arada da hani zayıflayacağım deyip hani insanlarımızın bu bir ara epey bu korona öncesi hepimizde vardı. Bunları da atlatmak gerekiyor. Dengeli beslenmek. Yani fazlası zarar, azı karar anlamında ve beslenme sırasında da bir nevi sürecin içerisinde böyle Yapabiliyorsak evde egzersizle bunu tabii takviyeleri, akşam yürüyüşleri gibi.
Ya hocam siz bir dengeden bahsediyorsunuz mesela. Bazı hocalarımız da mesela Canan Hoca, Canan Karatay bir şeye ya evet diyor ya hayır diyor. İnsanların da tabii kafası karışıyor. Yani şunu hiç tüketme, şunu tüketebilirsin, epey çok tüketebilirsin. Ama buna hiç yaklaşmayacaksın, hiç almayacaksın. Yani her şeyden kararınca tüketmek değil midir en doğrusu?
Şimdi ben kesinlikle bu anlamda biliyorsun belki hani kitaplarım da vardı. Yani yaşamdan, sağlık iksirlerinden tutun da doğada hayat var diye.
Evet.
Bunlarda da hep bundan bahsettim. Yani bir şeyi dengeli beslenmek, bunu sağlık profesyonelleri de bu şekilde öneriyor. Yani tek bir meyve ya da sebze ya da işte bu çok faydalıdırdan gittiğimiz takdirde tek taraflı beslenmeye dönüşecek.
Evet.
Örneğin aşırı derecede proteinle beslenme sonucu gut dediğimiz biyokimyasal anlamda da vücutta bir takım yerlerde ciddi yüklenmelere sebep oluyor. Azot dengesini bozmamak lazım. Yani hani bu tür vücudumuzun aldığımız, hani bilimsel çok şeye girmek istemiyorum ama aldığımız azotun fazla olması durumunda da vücudumuzda farklı hastalıklar ortaya çıkıyor.
Doğru, doğru.
İşte romatizmal hastalıklar çıkıyor, kireçlenmeler çıkıyor.
Doğru.
Bunların her biri de farklı zararlı. O yüzden meyveyi, sebzeyi ve az önce çok güzel bir soru sordunuz. Tatlıyı da hani hiç yememek yerine, çünkü insanın canımız çekiyor, bu defa kısıtlıyoruz. Kısıtladığımız sırada da farklı bir şekilde canımız çektiği sırada da yemek istiyoruz.
Doğru.
Yemek istediğimizde de tekrar kilo alımı farklı türlü başlıyor. Onun yerine hani ben mesela çeşitli kitaplarımda da tarifler veriyorum.
Doğru.
İşte ne bileyim tatlıları belki meyve özlü, çok içerisinde işte çok şekerin aşırı derecede olmadığı, hani şerbetli tatlılardan da yiyecekseniz bir tane baklava yenmesini mesela yiyecekse yenecek yani. Sonuçta bu bizim öz geleneğimiz, göreneğimiz. Gidiyorsunuz hani yurt dışında birçok yerde ki korona sürecinde de biz bunu yaşadık. Hani ülkemiz bunu o kadar güzel, dayanıklı davrandı ki çünkü bizim beslenmemiz çok güçlü. Yani etimiz, otumuz bol, bulgurumuz, yani Malatya'dan olunca biraz daha bu konularda da yani ülkemizde beslenme anlamında da çok ciddi güzel besinlerimiz var. Diğer taraftan hani diğer işte makarna var ama hani evde insanlar bir şeyleri daha az tüketip yani bir yönde sürekli beslenmek yerine evde erişte yapıyorlar.
Erişte yapıyorlar hocam. Erişte yapıyorlar. Tabii.
Ama bunun içerisinde mesela tam buğday unu,
Ev makarnası kesiyorlar.
işte birazcık beyaz un değil de daha esmer unla oluşturulmuş işte organik un bulunabilirse şu anda mutfakta işte ekmeği önerdik.
Evet, evet, evet.
Bir ara bir pide krizi çıktı. Hani herkes pide sırasına girdi, bulaş oranı arttı. Biz dedik ki kadınlara yani mümkün olduğunuz zaman Yani evde sadece kadınlara söylemiyoruz, erkeklerimize de benzer şekilde pide yapabilirsiniz. Diğer taraftan bununla birlikte yenecek her türlü gıdanın sağlıklı olması için bir, hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. İki, aşırı derecede beslenmemeye, yani aşırı yiyerek kendimizi hareketsiz bırakmamamız gerekiyor.
Peki. Peki.
Orta derecede egzersiz dediğimiz, ne çok aşırı egzersiz.
Peki.
Çağlayı görüyorum mesela, badem çağlası, işte bunların her birinin işte içerisinde bulunan antioksidan maddelerin özellikle birçok hastalığın stresi engellemesi, sadece viral hastalıklara karşı değil, kansere karşı da ciddi koruyucu etkileri var bunların.
Peki hocam.
Bunların her biri bir çağın vebasını yaşıyoruz şu anda.
Doğru.
Belki yüzyıllar sonra bunlar tekrar konuşulacak. Biz de tabii çok teşekkür ediyoruz bu süreçte kurallara dikkat ettiğiniz için.
Peki. Biz teşekkür ederiz hocam. Eksik olmayınız. Çok sağ olun. Eksik olmayınız. Malatya'ya selamlar, sevgiler. Çok çok teşekkürler. Bir taraftan da hem de Malatya'yı hatırlatmış oldunuz. Ayrıca çok değerli de bilgiler verdiniz.
Evet.
Sağ olunuz. Sayın seyirciler, Profesör Doktor Aysun Bay Karabulut'la görüştük.
Evet.